Cihat ilan edileli tam üç hafta olmuştu. Bütün Müslümanlara duyurmak için çok çalışılmış, dikkatlerini çekmek için akla gelebilecek her yola başvurulmuş, hayli Alman altını da saçılmıştı. Cihat ilan edildiğini öğrenen her Müslümanın hemen harekete geçeceği sanılıyor. Özellikle Hindistan'da, Cezayir'de ve Rusya'da kıyamet kopması bekleniyordu. Beklentiler boşa çıktı. En ufak kıpırdanma bile olmadı. Araplar arasında da büyük bir heyecan yaratmadı. Osmanlı halifesinin etkisi bu kadardı. Demek ki Türk kendi canı ve kanıyla kavrulacaktı. Bu durum savaşın ne olduğunu bilenleri çok korkutuyordu. Bazıları ise bayram ediyordu. Bunlar parayı vatanından ve insanlarından daha fazla seven bazı iş adamlarıydı. Bir milyon kişinin askere alındığını öğrenince çok sevinmişlerdi. Osmanlı'nın şimdiye kadar böyle kalabalık bir ordusu olmamıştı. Viyana'ya bile dört yüz bin kişilik bir ordu yürümüştü. Bir milyon kişi demek günde bir milyon ekmek demekti. Bu ne demekti? Bu günde bir milyon kiloya yakın un demekti. Ordu bu kadar unu elbette tüccardan satın alacaktı. Dahası vardı. Kuru ekmek yiyecek değildi ya zavallı askercik. Ekmeğin yanına katık gerekti. Şeker, helva, pekmez, tuz, yağ, sebze, bakliyat, et gerekti. Büyük para vardı bu işte, büyük. Bir süre sonra toplu satın alımlar başlayacak, eğlence yerleri bu savaş zenginleriyle dolacak, yoksul halk bu görmemişlerin renkli dedikodularıyla oyalanacak, hovardalıklarına kızacak, eşlerinin rüküşlüklerine gülecekti. Donanma Bakanı Churchill, Savaş Kurulu Sekreteri Denizci Yarbay Hankey'i davet etmişti. Yarbay Hankey, İngiliz askeri politikasına yön veren özel beyinlerden biriydi. Odanın bir köşesinde bir toplantı masası, üzerinde elle çizilmiş büyük ölçekli bir Çanakkale haritası vardı. Belli ki bakan bu haritayı kendisi için yeni çizdirmişti. Hankey'e yer gösterdi. Haritanın başına geçip oturdular. Churchill hemen konuya girdi. Parmağını Çanakkale Boğazı boyunca gezdirdi. Burası dünyanın en önemli su yollarından biri. Uzunluğu yetmiş kilometre kadar. Derinliği elli ile yüz metre arasında değişiyor. En dar yeri Çanakkale ile Kilitbahir arasında bin üç yüz metre. Buraya geçit diyoruz. Amiral Carden geçit çevresinde Türklerin mayın hatları oluşturduklarını bildiriyor. Kaç hat olduklarını tam saptayamadık. Boğaz'da bir üst akıntısı, bir de ters yönde dip akıntısı var. Sekreterin yüzüne baktı. Geçilmesi zor bir su yolu ama savaş kurulunun boğazı zorlayarak geçmemize razı olmasına büyük önem veriyorum. İstanbul'u alarak, yani Türkleri kalbinden vurarak, Almanları güneyden sararak savaşı çok çabuk bitirebiliriz. Belki zorlamaya bile gerek kalmayabilir. Mesela bu su yolunu bir denizaltımız geçebilse ve bir sabah padişahın sarayı karşısında beliriverse, İstanbul'da neler olduğunu düşünebiliyor musun? Güldü. Gülünce yüzü sevimli bir buldog köpeğini andırıyordu. Çanakkale yoluyla İstanbul'u ele geçirme önerimi düşünmenizi diliyorum. on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beş Cuma sabahı ufuk çizgisinde on iki savaş gemisinden oluşan bir filo belirdi. Saat sıfır altı otuzdu. Müstahkem mevki komutanlığına bilgi uçuruldu. Tabyalar ve bataryalar ayaklandı.
Gemiler yayılarak ağır ağır yaklaştılar. Aralarında Queen Elizabeth de vardı. Amirallik forsunu o taşıyordu. Dünyanın en büyük ve güçlü savaş gemisiydi. Giriş tabyasındaki topların menzillerini üç Kasım'da öğrenmişlerdi. Onun için on yedi bin metre uzakta durup ateş düzeni aldılar. Her şey hazırdı. Amiral gemisinden ateş işareti verildi. Saat dokuz elli idi. Çanakkale Savaşı başladı. Tabyalarda gözcüler dışındaki subay ve erler sığınaklara çekilmişlerdi. Mermiler düşüp patladıkça yer sarsılıyordu. Ağır topların yoğun ve sürekli ateşi on üçe kadar sürdü. üç Kasım saldırısından sonra birçok önlem alınmış, cephaneler yıkılmaz sığınaklara taşınmıştı. Gemiler hareket halinde oldukları için atışları isabetli olmuyordu. Uçak keşifleri tabyaların ezilmediğini gösterdi. Görevli gemiler daha yakından ateş etmek için kıyıya yaklaştılar. Böylece tabyalardaki bazı topların menzilleri içine girdiler. O topların mürettebatı şevk içinde koşarak topbaşı yaptı. Toprak altında kalmış toplarını hızla temizleyerek çalışır hale getirdiler. Saat on dörtte savaşın ikinci aşaması başladı. Bu ana kadar toplarının yetersizliği yüzünden cevap verememiş olan topçular çok hırslıydılar. Yaklaşan gemilere olanca öfkeleriyle yüklendiler. Mermiler güvertelerde, gövdelerde patlamaya başladı. Mermiler zırh delici olmadıkları için etkileri çok değildi. Yine de gemilerden birinin arka tareti parçalandı. Birinin direği kırıldı. Filo bütünüyle menzil dışına çekildi. on yedi otuzda hava kararıyordu. Ateşi kesip uzaklaştılar. Türk kaybı dört şehit, on bir yaralıydı. Yalnız iki top kullanılmaz hale gelmiş, çevrenin bir bölümü hasar görmüştü. Tabyalar ayaktaydı. Deniz ve kara topçuları arasındaki bu ilk düello yenilmez diye ünlenen filonun başarısızlığıyla sonuçlanmıştı. Bir İngiliz yazarı olayı fiyasko olarak niteleyecekti. Türkler ateş kesilir kesilmez sığınaklardan çıkarak topları örten toprakları temizlediler. Ortalığı derlediler. Şehitler defnedildi, yaralılar gerideki Alçıtepe köyüne taşındı. Yeni bir savaşa hazır oldular. Akşam hava bozdu. Lodos şiddetlendi. Amiral Carden ertesi günkü taarruzu ileriye erteledi. Kötü hava beş gün sürecek. Bu fırsattan yararlanılarak özellikle girişle geçit arasındaki orta bölgedeki toplar çoğaltılacak, sahte bataryalar eklenecekti. Çanakkale Savaşı'nın başladığını ajanslar dört bir yana yaydılar. Olay bütün dünyada büyük ilgi uyandırdı. İngiliz gençlerini heyecanlandırdı. İstanbul hepsine binbir gece masallarını düşündürüyordu. Her sınıftan ve şehirden gençler gönüllü yazılmaya başladılar. İngilizlerle Türkler ilk kez savaşacaklardı. Churchill'ın sabırsızlığını bilen Amiral Carden Londra'ya şu telgrafı gönderdi. Kötü hava koşulları altında yeniden hücuma geçmeyi doğru bulmuyor. Hava düzeldiği vakit boğaz girişindeki tabyaların işini bir günde bitirmenin mümkün olduğu kanısındayım. Telgrafın kesinliği Churchill'ı yatıştırdı. Amiral Carden'a güveniyordu.
Yaralılar Alçıtepe köyündeki küçük Sahra Hastanesi'nde bakıma alındılar. Topçular için yemek hazırlanmıştı ama hiçbirinin boğazından bir lokma bile geçmedi. Ne halleri vardı ne istekleri. Bir top kaybetmek Türk askerini kahretmeye yeterdi. Bir değil iki tabya dolusu top kaybetmişlerdi. Hepsi eskiydi ama olsun. Türk için eski top da toptu. Yoksulun ekmeği aziz bilmesi gibi Türk askeri de topu aziz bilirdi. Geride top fabrikaları yoktu. O yüzden her topa gözü gibi bakar, uzun yıllar korur, yaşatır, iyice yaşlansa da hurdaya çıkarmaz, Ramazan topu yapar, en güzel tepeye yerleştirir, şehrin baş tacı ederdi. Boğaz girişindeki düşman gemilerinden gelen bando sesleri hepsinin kanını dokunuyordu. Mermi yarasından daha çok can yakıyordu. Merten Paşa deniz savaşının başlamasından bu yana düşman filosunun hareketlerini izlemekteydi. Büyük gemiler çeşitli hareketler için Erenköy Körfezi'ni kullanıyorlardı. Burasının büyük bölümü uzun menzilli ağır Türk topları açısından ölü noktaydı. Gözetleme yerinden çıkarken Cevat Paşa'ya o kesime mayın dökmeyi önerdi. Öyle sıradan bir şey gibi söylemişti ki bu önerinin tarihin akışını etkileyeceği düşünülemezdi. Karargaha dönünce Cevat ve Merten Paşalarla Selahattin Adil Bey harita başında durumu bir daha görüştüler. Bu iş için Erenköy Körfezi'nin en uygun ve duyarlı yerinin Karanlık Liman kesimi olduğuna karar verildi. Kıyı burada çok yükseliyor, güneş ışığı öğlene kadar denize yansımıyordu. Bu nedenle Karanlık Liman deniliyordu buraya. Bu durum mayınların bir kısmının görünmeden gizli kalmasını sağlayabilirdi. Ama herhalde çok tehlikeli bir görevdi bu. Çünkü İngiliz nöbet gemileri bütün gece boğaz içinde denetimi sürdürüyorlardı. Görülürse mayın dökecek gemiye kurtuluş yoktu. Fakat bu görev yapılmalıydı. Bir düşman gemisine zarar verebilse kazançtı. Müstahkem mevki mayın grup komutanı Yüzbaşı Nazmi Akpınar'ı çağırdılar. İşinin ustası soğukkanlı bir denizciydi. Boğazın özelliklerini, cilvelerini, gizli huylarını iyi bilirdi. Harita başına geçtiler. Görevi anlattılar. Elimizde kaç mayın var? Şu anda yirmi altı. Bu yirmi altı mayın kıyıya paralel olarak karanlık limana dökülecekti. Tam yeri belirlediler. Bu iş için Nusrat Mayın gemisi seçildi. Mayın gemisi olarak yapılmış tek gemiydi. Su kesimi derin olmadığı için mayınlara değmeden mayın hatlarının üzerinden rahatça geçebiliyordu. Ne zaman hazır olursunuz? Hemen hazırlık yapılırsa gece yola çıkılır, görev sabahtan önce yerine getirilebilir. Öyleyse hazırlığınızı yapın, baş üstüne, dedi. Komutanlar da Yüzbaşı Nazmi de tehlikenin büyüklüğünü biliyorlardı. Bu nedenle vedalaşma dokunaklı oldu. Nusrat Nara'daydı. Emir gelir gelmez sefere hazırlandı. yirmi altı mayın yüklendi, ateşleme düzenekleri yerleştirildi. Gece yarısı Nara'dan ayrıldılar. Yıldızsız, hafif sisli bir geceydi. Deniz az dalgalıydı.
Çanakkale'ye yanaşıp Yüzbaşı Nazmi Bey'i aldılar. Gemi komutanı Yüzbaşı Hakkı'yla Yüzbaşı Nazmi sarılıp öpüştüler. Yüzbaşı Hakkı kalbinden rahatsızdı ama önemli olduğunu anladığı görevi kimseye bırakmak istememişti. Gemi subayları da çağrıldı. Boğaz haritası açıldı. Nazmi Bey görevi açıkladı. Olası tehlikeleri anlatmaya gerek görmedi. Hepsi her gün Boğaz'da ölümle yüz göz yaşamak zorundaydı. Görevin gün doğmadan bitirilmesi gerekiyordu. Hakkı Kaptan hareket saatini buna göre hesapladı. Nusrat'ın ışıkları söndürüldü. Bacadan kıvılcım atmasın ve duman çıkarmasın diye ocak bastırıldı. Çanakkale'den sessizce ayrıldılar. Boğaz'ın Anadolu yakası izlenecekti. Çanakkale Körfezi'nden çıkıp Kepez Burnu'na dönecekler. Büyük Erenköy Körfezi'ne gireceklerdi. Bataryalara Nusrat'ın son mayın hattını geçip ileri gideceği ve geri döneceğine haber verilmişti. Düşman nöbetçi gemilerine karşı bu küçük gemiyi korumak için bütün bataryalar tetikte bekliyordu. Mayın arama tarama gemileri önemli bir sonuç alamadan çekip gitmişlerdi. Boğaz sessizdi. Gemide Nazmi Bey ile Kaptan Hakkı dışında altı subay, altmış kadar da denizci vardı. Kepez burnunu dönünce birbirleriyle helalleştiler. Tehlikeli bölgeye girilmişti. Makinelerin sesi aza düşürüldü. Gözcüler bütün canlarını gözlerinde toplamış, ileriye ve sağa bakıyor, düşman gemisi arıyorlardı. Hava da denizde kapkaraydı. Sis ince yağmura dönüştü. Gemi çok yavaş ilerlemeye başladı. Tayfalar derinliği ölçüyor, arka güvertede raylar üzerinde sıralı bekleyen mayınlar döküm için hazırlanıyordu. Sancak alabanda ileri geri döndüler. Gemi Kepez'e doğru hızla yol alırken birkaç saniyede bir bir mayın zinciri ve ağırlığıyla suya bırakılacaktı. Öyle ki mayınlar arasında yüz yüz elli metre aralık kalacak, seksen kilogram ağırlığındaki mayınlar su yüzeyine yaklaşık dört buçuk metre altta sıralanacaklardı. Nöbetçi düşman gemileri sabaha karşı geri çekilmişlerdi. Görev rahatlıkla gerçekleştirilecekti. Gemi hızlandı. Erenköy hizasına kadar yirmi altı mayın döküldü. Bu on birinci ve sonuncu mayın hattıydı. Mayın sayısı bunlarla dört yüzü geçmişti. Ortalık yeni ağarıyordu. Küçük gemi yine kıyıyı yalayarak tam yol ilerledi. Saat sıfır sekizde Çanakkale'deydiler. Yüzbaşı Nazım Akpınar, Selahattin Adil Bey'e afilli bir denizci selamı çakarak tekmil verdi. Görev olaysız yerine getirilmiştir. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Perşembe. Gün doğumuna az var. Hava çok güzel. Hafif bir lodos esiyor. Ertuğrul adındaki emektar uçak havalandı. Kumkale üzerinde Ege Denizi'ne çıktı. Armada özel bir düzen içinde Boğaz girişine doğru yaklaşmaktaydı. on sekiz zırhlı saydı. Bunlar mürettebatı en az altı yüz kişi olan yüzen kalelerdi. Görünüşleri bile ürperticiydi. Bu gemilerin korkunç toplarının ateşleri altında kalacak topçuları düşününce iç parçalandı. Boğaz ağzında ilk on zırhlının silüeti belirdi. Müthiş bir gurur ve güven içinde yaklaşıyorlardı. Gemilerin bandoları marşlar çalıyordu. Dev motorlarının homurtusu havayı titretiyor, dalgaları iki kıyıyı dövüyordu. Gözcülerin göğüsleri sıkıştı. Bir değil, iki değil, üç değil, on yüzen kale geliyordu. Hayır, Arkada sekiz yüzen kale daha vardı. on sekiz yüzen kale, altı yüz top. Zırhlıların gövdeleri ancak özel mermilerin delebileceği çelik zırhlarla kaplıydı. Bu gemilerde herkes çelik duvarlar, kalkanlar, perdeler arkasındaydı. Çevrelerinde denizaltı ve mayın tehlikesine karşı koruma görevi yapan savaş gemileri dört dönüyordu. Amiral gemisinden ateş emri verildi. Saat on bir on beşti. Tarihe on sekiz Mart Çanakkale Deniz Savaşı adıyla geçecek olan benzersiz savaş başladı. Rumeli Mecidiye tabyasına ve çevresine dakikada otuz beş mermi düşmekteydi. Hayli kayıp verilmiş, bazı topların üzerine toprak yığılmıştı. Tabyanın en büyük ve yararlı topunun yanında tek bir mermi kalmıştı. Yüzbaşı Hilmi Şanlı top gözüne Bovit zırhlısını kestirdi. Son mermi ona atıldı. Kıl payı boşa gitti. Yüzbaşı geminin uzaklığını çok iyi hesaplamıştı. Ah, birkaç mermi daha olsaydı. Ama mermi taşıyan vagoncuk parçalanmış, rayı dağılmıştı. Bu topun mermileri onlarsız taşınmayacak kadar ağırdı. Topun çaresiz kalışı Edremitli Seyit'in içine dokundu. Cephaneliğe koştu. iki yüz yetmiş beş kilo ağırlığındaki dev mermi rayın tahrip olması yüzünden cephaneliğin kapısında kaldıraca bağlı havada duruyordu. Seyit mermiyi işaret etti. Sırtıma ver. Cephaneciler bunu taşıyamazsın Seyit dediler. Taşıyamazsın ne demekti? Şu canavara benzeyen gemi kurtulacak mıydı? Top boynu bükük mü kalacaktı? Savaş heyecanı içindeydi. Sağda solda mermiler patlıyor, üzerlerine taş toprak yağıyor, yüzlerine patlayışların çakıntıları yansıyor, biri vecde gelmiş gözlerinden ip gibi yaş akarak ezan okuyordu. Seyit'in içi dolup taştı. Koca mermiyi usul usul Seyit'in sırtına indirdiler. Mermiyle birlikte yere kapaklanır diye mermiyi kaldıracın askılarından ayırmadılar. Seyit iki eliyle anasını kucaklar gibi mermiyi kavradı. Tarttı, kemikleri zangırdadı. Eklemleri ezildi. Zorlukla da olsa ayakta durabildi. Mermiyi çözdüler. Damarları çatlıyordu. Burnundan kan boşandı. Besmele çekip yürüdü. Geç kalıyor. Hızlandı. Mermiyi topun asansörüne yerleştirdi. Deli Mustafa ile Deli İbrahim bile bir olağanüstülüğe tanık olduklarını anlayarak bir köşeye sinip nefeslerini tutmuşlardı. Kanayan burnunu koluna silerek koşa koşa geri döndü. Cephanecilere de güven gelmişti. Mahzenden bir mermi daha çıkarttılar. O mermiyi de sırtlayıp koşar adım asansöre ulaştırdı. Üçüncü mermi ağır geldi. Güçlükle dizleri çözüle çözüle taşıdı. Mermiyi topun asansörüne koydu. Oraya çöktü. İlk mermi geminin kulesini yaralamıştı. İkinci mermi baş taretini parçaladı. Sırada son mermi vardı. Dualarla uğurlandı. Son mermi Bouvet'ın su kesiminin biraz altına isabet etti. Gövdesinin alt kısmından büyük bir yara açmış olmalı ki dev gemi anında yana yattı. Mecidiye mürettebatı sevinç sarhoşu oldu. Deli Mustafa ile İbrahim gerçekten delirdiler. Kader Bouvet'ın ağır ağır batmasını uygun görmedi. Gemi karanlık limana kayıyordu. Orada Nusrat'ın hala keşfedilmemiş on sekiz mayını vardı. O kutlu suyun derinliğinde kuzu kuzu yatmaktaydılar.
Sürüklenen Bouvet'ın yaralı gövdesi bunlardan birine değdi. Göğü çatlatacak şiddette bir patlama oldu. Havaya kızıl bir duman yükseldi. kırk beş denizci denize döküldü. Gemi ancak iki dakika su üzerinde kalabildi. Birdenbire alabora oldu. Kaptan Rudgett yirmi subay ve altı yüz erle birlikte batıp gözden kayboldu. Saat on dört onu gösteriyordu. Mayın gemileri Bouvet'ın battığı yerde ve çevresinde çok sıkı arama yapıyorlardı. Üç mayın bulup patlattılar. Başka mayın olsa bulunurdu. Birleşik Donanma komutanları böyle düşünmüş olmalıydılar. Çünkü savaş alanına yine bütünüyle güvenli saydılar ve yayıldılar. Oysa geride barut ve Türk'ün hıncıyla dolu on dört mayın daha vardı. Yeni öne geçen sekiz İngiliz zırhlısı büyük bir heves ve şiddetle savaşa asıldı. Gerideki İngiliz zırhlıları da savaşı terk eden Inflexible'ın dışında ateşe katıldılar. Savaş alanına Tabya ve iki yakadaki bataryalara ateş yağdıran on bir yüzen kale yayılmıştı. Savaşın üçüncü ve son aşaması başlamıştı. Gün batmadan iki yandan biri pes edecekti. İngilizlerin ataklığına karşı Türkler bu sırada yine yavaşlamışlardı. Donanma komutanları bu durgunluğa bakarak savaşı kazanmak üzere oldukları düşüncesine kapıldılar. Yanılıyorlardı. Tabyalar topları kapatan toprakları temizlemek, kızan namluları dinlendirmek için yine mola vermişlerdi. Çok geçmedi. Saat on beşte yeniden canlandılar. Yüzen kalelere mermi yağdırmaya başladılar. Ateş kavgası gittikçe hızlandı ve çok sertleşti. Savaş sesi gittikçe yoğunlaştı, gürültü gittikçe arttı. İki yanda bir insanın dayanabileceği en çetin zorluklara katlanmakta, silahlarının hakkını vermekteydi. Zafer sarkacı iki yan arasında gidip geliyordu. Bu duyarlı aşamada tabyalar Irresistible'ı yakaladılar. Bırakmadılar. Zırhlı çok yakınına düşen tehlikeli mermilerden kurtulmak amacıyla Türk topları için kör nokta olduğunu bildiği karanlık limanı çekilme manevraları yapmaya başladı. Kaptanın bilgili bir denizci olduğu anlaşılıyordu. Ama bu suların tekin olmadığını bilmiyordu. Saat on altıda büyük bir patlama oldu. Irresistible'da Nusrat'ın döktüğü mayınlardan birine çarpmıştı. Zırhlının altı parçalandı. Makine dairesine su doldu. Gemi felç oldu. Cesur bir destroyer zırhlıya yanaşarak mürettebatını kurtardı. Kaptanı ile birlikte bir başka zırhlıya taşıdı. Irresistible başıboş kaldı. Bir İngiliz zırhlısı Çanakkale Boğazı'nda akıntıya kapılarak sarhoş gibi oraya buraya sürükleniyordu. Çok olmuştu bu Türkler. Birleşik Donanma bütün toplarını konuşturarak son gücüyle hücuma geçti. Kıyamet herhalde böyle bir şey olmalıydı. Boğaz, toprağı, havası ve deniziyle cayır cayır yanıyordu. Ocean adlı zırhlı bir yandan tabya ve bataryalara ateş kusmakta, bir yandan da onların ateşlerinden korunmak için Erenköy Körfezi'nde dans etmekteydi. Denizcilikten anlayanların övgüyle izleyeceği bir ustalık gösterisiydi bu. Gösteri uzun sürmedi. Ocean da Nusrat'ın mayınlarından birine dokundu. Dans sona erdi. Dehşetli bir patlayış sesi savaş alanını allak bullak etti. Zırhlı ağır yaralanmıştı. Kurtarmak imkansızdı. Ocean da boşaltıldı. Denizciler disiplin içinde güvertede toplanıp gelen gemilere, torpido botlara geçtiler. Bu zırhlı da başıboş bırakıldı. Bouvet batmıştı.
Irresistible ve Ocean bir süre sonra batacaklardı. Beş zırhlı da yaraları nedeniyle savaş alanından ayrılmak zorunda kalmıştı. Donanma yarıya yakın kuvvetini kaybetmişti. Bu sonuç katlanılabilir kayıp oranının çok üstündeydi. Ayrıca kaybedilmiş küçük savaş gemileri de vardı. Amiral de Robeck geri çekilme emri verdi. Saat on sekizdi. Yenilmez armada yenilmişti. Türkler armadanın yenilgiyi kabul ederek savaş alanını terk ediyor olmasına inanmakta güçlük çektiler. Bu çok büyük, tarihin akışını etkileyebilecek bir sonuç, olağanüstü bir zafer demekti. İnanmak kolay değildi. Bir keşif uçağı geri çekilişi kesinlikle saptadı. Birleşik donanmada artık açıkça dönüşe geçmişti. O zaman inandılar. Gün batıyordu. Denizde, gök de kan kırmızıya kesmişti. Sabah marşlar çalarak boğaza giren Birleşik Donanmanın gururlu zırhlıları, orta ve küçük savaş gemileri, torpido botları, motorları, mayın arama tarama gemileri, Hamilton'ın deyişiyle bir cenaze korteji gibi sessizce Çanakkale Boğazı'nı terk ediyorlardı. Sonunda onlar da yenilginin acı tadını tatmışlardı. Topçular şükür secdesine kapandılar. Bu zafer yüzlerce yıllık ezikliğe, emperyalizmi yenilmez sanmaya son veriyordu. Balkan yenilgisinin, Sarıkamış felaketinin, Süveyş fiyaskosunun cesaret kırıcı etkilerini silecekti. Bu zafer daha büyük, zorlu direnişlerin, atılımların mayası olacaktı. Yurtseverler mutlu bir Türkiye yaratmak için kimi ciddi, kimi çocuksu, hepsi sevgi ürünü tasarılar düşünecek, hayallere dalacak, reçeteler yazacaklardı. Müstahkem mevkide, tabya ve bataryalarda bir Türk geleneği olarak herkes komutanını kutladı. Rütbelerine göre komutanı kucaklıyor ya da elini öpüyorlardı. Şamatasız, ağırbaşlı, soylu bir kutlamaydı. Sonuç İstanbul'a bildirildi. Yaralılar hastanelere kaldırıldı, şehitler vatana eklendi. Bu akşam asker zafer yemeği yiyecekti. Etli kuru fasulye, bulgur pilavı, un helvası. Başta Edremitli Seyit olmak üzere dileyene dilediği kadar da ekmek. Bu sevince bir çıkarma olasılığına karşı alarmda beklemiş olan dört tümen de katıldı. Düşmanı karaya çıkarken kahredecek olan kıyı birlikleri ellerini akşama kadar tetikten çekmemişlerdi. Sonra ertesi gün için hazırlanılacak, sabaha kadar çalışılarak tabyalar, bataryalar derlenecek, yıkıntılar temizlenecek, toplar elden geçirilecek, sakatlananlar onarılacak, mayın hatları denetlenecek, eksik mayınlar tamamlanacaktı. Sabah herkes yeni bir savaşa hazır olacak.